Kartlar öncelikle dünyaya gelişinizin bolluk ve bereket getirdiğini söylüyor. Sizi etkileyen gezegenin Venüs olduğunu söylüyor. Aşk gezegeni. Kadın takipçilerim için inanılmaz güzel, dişil, üretken, dışarıya ışık saçan birisin. Erkek dinleyicilerim içinse alımlı, karizmatik ve aurası güçlü olduğu aktarıyor. Kolektifin çoğu için bu içinden çıkamadığınız durum bir ilişki ve evlilik üzerine olabilir. Soru itibarıyla genel bir açılım olduğundan kartlarda çıkan aynı zamanda hissettiğim durumları da size aktaracağım. Evlilik sürecinde ve evli takipçilerim için merkezde oldukça güzel bir evlilik olduğunu görüyorum. Gerçekten mutlusunuz ama yakın zamanlarda savaşmanız ve geride bırakmanız gereken kişi ve kişiler, olaylar çıkmaya başlamış. Kılıç beşlisi kartını severim. Haklı bir zafer vardır. Burada sizin haklı olduğunuz çıkıyor. Bu ilişkiniz için savaşmanız ve yeri geldiğinde en sevdiğiniz insanı bile yenmeniz gerekiyor. Önemli olan kendinize şu soruyu sormaktır. Gerçekten bunun için savaşmaya değer mi? Güncel ilişkisi devam eden ya da flört durumunda olan kişiler içinse aynı durumlar söz konusu. Savaşmak. Bu açılımın merkez konusu ve enerjisi sevdiğin şeyler için savaşmak. Hiçbir şey kolay elde edilmez ama çok kolay biter. Bu hikayenin sonunda Majör Arkana destesinden güç kartına evrildiğiniz çıkıyor. Gücü elde edeceksiniz. Bir savaştan çıkacaksınız, kazandığınızda sevdiğiniz kişi olacak. Geriye dönüp baktığınızda gördüğünüz tek şey fedakarlıklarınız ve elinizin sıkı sıkıya tutan birisi olduğudur. Pes etmeyin. Umut her şeyini yitirmişken savaştığın tek şeydir. Son kaleni düşürme. Kalkanını ve kılıcını indirme. Yeri geldiğinde kılıcın ucu kaybetmek istemediğin kişilere bile doğrultacağından kuşku duyma. Korkma. Savaştığın kadar varsın. Zafer yakın. Her şey hayrınıza gerçekleşsin. Bu açılımla uyumlandığını hissediyorsan alma verme dengesini korumak için beğenip yorum yapabilirsin. Özel danışmanlık istersen de Instagram D M üzerinden bize ulaşabilirsin. Evrendeki en büyük hazinenin kendin olduğunu unutma. Hoşça kal.